Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale'de 8225 kupa olmaya çalışıyoruz. Evet, 25 yalnız. Arkadaşlar normalde video öncesi böyle garip bir deste denedim. Hani onun da videosunu çektim arkadaşlar. Ama karşıma Pekkacı geldi. Biraz tatsız şeyler yaşandı arkadaşlar. Yani Pekkacı'ya bu desteğiyle de yenilmek ayıptır diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama blokçu falan sıkıntı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hani ben dedim hani Siyok gibi ben de böyle bir video çekeyim. Çok özgün bir video fikri, kesinlikle Siyok'tan çalmadım. <laughs> Ve arkadaşlar Siyok'un farkını o zaman gördüm işte. Siyok'un farkı çok başka arkadaşlar. Adam çok iyi oynuyor. <laughs> Adam ligde sen hangi kafayla gidip onun yaptığı videoyu çekmeye çalışıyorsun ya. Neyse arkadaşlar, biz de bu desteğiyle devam edelim. %100 skill destesi. Neyse arkadaşlar, uzatmadan maça başlayalım. Arkadaşlar bu arada karşımıza Luperus geldi. Arkadaşlar şöyle maça cadıyla başlayacağım. Bu arada şeyi diyeceğim size. Normalde videolarımda hani böyle ses kesici falan kullanıyorum ama bunda kullanmayacağım. Çünkü Clash Royale'de kesince hani hiçbir manası kalmıyor arkadaşlar. Çoğunda da konuşmamışım. Şöyle direkt domuz binicisini bastım vallahi. Hiç, hiç umurumda değil ne basarsa bassın. Hiç umurumda değil. Daha maçın başında böyle bir hamle işte arkadaşlar Siyok'la benim farkımın şeyi arkadaşlar. <laughs> Kanıtı. Zaten arkadaşlar hani bir şey atıl. Oo, korumalar uzaktan uzaktan ha, halletti ha. Neyse arkadaşlar şu anda hala kârdayız bu arada. Nasıl oluyor bilmiyorum ama gerçi zararlı da sayılabiliriz ama evrim döndü, öyle bakalım. Arkadaşlar şöyle bir alev mi atsak? Bir şey söyleyeyim mi? Şu ikisi yan yana gelseydi çok güzel alev pozisyonu olurdu da. Oraya bir şey daha atar. Atmadı. Olsun arkadaşlar. Aa! Sarmaşığını harcadı. Arkadaşlar sırf orada bir şey hani şey yapacağım diye gidip sarmaşığını harcadı. Çok büyük bir zarar. Bakalım ne atacak onlara. Yani mini pekka attı. Tamam. Ona ne yapacağım? Valkür atacak. Evet. Tamam arkadaşlar. Yani tahmin edilebilir şeyler. Zaten arkadaşlar yapacağı başka hamle yok adamın ya. Ya arkadaşlar herkes de bu adamın oynadığı desteler gibi desteler oynuyor. Şu anda Valkür yokken hazır Goblin çetesiyle baskı. Bakalım Tesla'yı harcadı. Ya arkadaşlar bu her şeyde Tesla'yı atıyor da böyle Tesla atılmamalı normalde. Bunun bir cezası olmalı arkadaşlar. Şöyle korumalar öldüğü gibi valla domuz binici basacağım ben. Hiç umurumda bile değil. Ya mini Pekka bassa bile arkadaşlar o vurur yani. Her türlü vurur. Hadi tamam. Cadı evrimi bastı. Arkadaşlar o zaman hemen Tesla'yı atalım. Şeyi döndürelim. Valkür'ü döndürelim. Şöyle biz de kule dibinden cadı basalım.
Arkadaşlar güzel. Güzel. Şu anda iyi gidiyoruz. Bu arada cadı komboluyor ve o neydi? Arkadaşlar çok büyük bir zarar. Çok büyük bir zarar. Asla işe yaramayacak bir şey için o kadar iksir çok büyük bir zarar. Net arkadaşlar Tesla basmak zorunda kalacak. Net bir ara bak şu an mesela basmalı bence ama basmadı işte. Ben basar <laughs> o sarmaşık. Arkadaşlar şu anda çok kötü zararda adam. Buna her türlü adamı ödeteceğiz zaten. O ayrı bir mesele. Valkyrie oraya atmıyorum, fazla şey olur. Direkt alev sallıyorum oraya. Hatta Valkyrie atmıyor. Gidip alev atıyorum ya. Öyle bir adamım arkadaşlar ben de. Şöyle tamam, çok güzel baktı bu arada oradan cadı. Helalsin be cadı. Şöyle Valkyrie'yi de bastık mı arkadaşlar? Goblin çetesini de ben direkt sallarım oraya. Arkadaşlar domuz binicisine bastım, bitti arkadaşlar. Bence bitti şu anda. Şöyle çekelim hemen. Çok güzel. Arkadaşlar o fena vuracak. Hem de fena vuracak. Oraya direkt alev atalım yani. Hiç beklemeyelim bence. Çünkü arkadaşlar o charge'landı mı çok güçlü oluyor. Bilerekten uzaktan attım. Çünkü oraya Valkür atacağım. Evet. Oh yeah. <laughs> Arkadaşlar o zaman tamam, bu da yemedi demek. Heh, tamam bu da yemedi. Şövalye. Mesela ne yapacaksın şövalye? Hadi. Bir şey yok ki adamın şövalye yapacağı. <laughs> Cehennem ejderi tamam öldürüyor da arkadaşlar. Öldürsün öldürsün, bana ne. <laughs> Şöyle arkadaşlar o Hog Rider'a da çekelim. Mis gibi o mini Pekka öldüremez onu. Heh, mis gibi arkadaşlar bir tane de vurduk oradan. Arkadaşlar bu arada bugün normalde yayın yapacaktım ama birazcık konu uzun sürdü. Konu çalışmam. Evet, oraya birazcık agresif oldu o ama olsun olsun. Olur öyle arkadaşlar. Zaten adamın agresifliği yanında hiç kalır o. Yani çok sorun edeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan domuz binici. Oo bravo vallahi. Bravo'yu hak etti arkadaşlar. Adam tahmin etti yani. Tahmin etti yani atacağım şeyi tahmin edip ettiği tam boş verin arkadaşlar. Ben şimdi bu cümleyi kurmaya çalışırsam 3 asır boyunca burada kalırız. Valla bravo diyorum arkadaşlar. İyi oynadı adam. Bu arada 5 dakika dayandı. Helal olsun. Diğer maça geçelim. Arkadaşlar 3 maç yenmemiz gerekiyor şu anda hedef için. Yani bence 3 maç hayli hayli yeneriz zaten. Şu bol şans diyelim. Tamam. Goblin çetesi. O 2 tane vuracak. Ona yapacak bir şey yok. Oo bir tane vurdu. Çok güzelsin be Goblin çetesi. Vallahi bir de gidip atak yapıyorlar ya, mis gibi arkadaşlar. Biz de tersten saldıralım o zaman. Oyun yönünü genişletelim. Niye olmasın çünkü mesela. Hani niye? Şöyle arkadaşlar bakalım ne atacak. Yani mini Pekka belki atabiliyor. Ha, tamam Valkyrie varmış da. Cadı gidiyor.
<laughs> Ne? Ya of, ne yapıyorsun Valkür? Ayıp ya. Arkadaşlar ayıp denir buna ya. İşte ayıp denir. Gitmeseydin orada güzel olacaktı. Neyse olur öyle arkadaşlar. Şövalyeyi de yanlış attık, iyi mi ya? <laughs> Şöyle arkadaşlar Goblin çetesi basalım direkt. Baskı. Baskı niye olmasın arkadaşlar. Öyle böyle baskı olmasın. Niye olmasın diyecektim. Tam adam lafı ağzıma tıktı. Olmasın arkadaşlar. Böyle baskı olmasın da. Bu arada evrim ölmez orada. Evet. Evrimin ölmeyeceğini çok iyi biliyor adam da. Sen şimdi o kadar iksiri ölmeyecek bir evrim için mi harcadın? Şaka mısın sen? Arkadaşlar bitti. Bitti, ben saldırırım. Paşa paşa da hasarımı vurur giderim yani. Bu kadar. Arkadaşlar valla bu kupadaki adam da çok hata yapıyor ya. Ayıp. 14-15 seviye Valkyrie'm var. Sen hata yapmamalısın. Mega kullanıyorsun. Sen nasıl bir adamsın ya? Vallahi arkadaşlar garipler ya bu kupadakiler. Sanki gören de yokum sanar. <laughs> Allah Allah, ettiğim laflara bak. Neyse. Arkadaşlar şöyle birazcık yani neyse ya, onu atmayalım hala. O kadar da değil yani. Şimdi adama o kadar laf ettik arkadaşlar. Adam gibi olmayalım. Adam gibi olmayalım deyince de yine yanlış anlaşılıyor. Allah'ım. Oraya umarım mega basmaz. Tamam, bassaydı daha kârda olurduk aslında. Keşke bassaydı ya. Biz de özellik basalım. <laughs> Adam gibi oynayalım arkadaşlar. Rakip gibi oynayalım da zaten adam maçı salmış arkadaşlar. Direkt sizi diğer maça aktarayım o zaman ben. Bu arada arkadaşlar ufak bir hatırlatma. Ben yeni bir tane klan kurdum. Lideri benim. Şu anda arkadaşlar klanıma katılırsanız çok sevinirim. Klan etiketi burada. İsterseniz klanıma katılabilirsiniz. Yani arkadaşlar klana katılanlara bir vaatte bulunmuyorum. Katılırsanız sevinirim yani, vaatim bu. Belki sizin rütbenizi yükseltebilirim ama zaten klana gelen herkesin rütbesini yükselttiğime bir şey değişmiyor. Böyle bir hatırlatma yapayım dedim arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar. Evet. Klanıma katılın. Teşekkürler. Arkadaşlar karşımıza süpermarket geldi. Evet, ben bu adamın adını süpermarket olaraktan okuyacağım. Süper Mateo kimmiş ya arkadaşlar? Süpermarket bu adamın adı. <laughs> Adam market zinciri otomatik olarak. Arkadaşlar Goblinstein artı çarpması varsa bence bu adam pek oynuyor. Tamamen salladım şu anda bu arada. Umarım tutar. Çok havalı olur tutarsa. Oraya özellik basmaz diye düşünüyorum. Evet. Evet, tamamen salladım ve tutmadı. Çünkü adam mezarlık oynuyor. O da tutmazsa var ya. O da buzcusu var. Goblinstein'i var arkadaşlar. Bence mezarlık. Veya kendi destesini oynuyor. Bilmiyorum. Tersten direkt basıyorum arkadaşlar. Goblinstein'e hani öyle basarsan kanka ben de tersten basarım.
Tamam mı? Tamam. Tamam de. Neyse arkadaşlar, evet. Goblin çetesi geldi yine. Allah'ım. Vallahi arkadaşlar her gün Goblin çetesi görmekten vallahi bıktım ya. O sağıma dönüyorum Goblin çetesi. Soluma dönüyorum Goblin çetesi. Arkama bakıyorum Goblin çetesi. Yemin ederim Goblin çetesine dönüşeceğim en sonunda. Arkadaşlar harbi bu arada fazlasıyla Goblin çetesi geliyor bana. Bence birazcık abartı. O vuracak birazcık arkadaşlar. Çünkü adamın hani şeyinden dolayı birazcık zarara girdik. Sağ taraftan dolayı. Kaç iksir kadar zarara girdik? Bir 2-3 girdik yani arkadaşlar. Ama girdik sonuçta. Adam da maşallah saçma hamleler yapmaktan asla geri kalmıyor. Çok güzel bir adam. <laughs> Bravo. Arkadaşlar oraya özellik basar mı? Bence evet tamam bastı da çok saçma bastı bu arada. Niye bastıysa. Neyse arkadaşlar cadı her türlü can toplayacak. Biz bir tersten baskı yapalım. Evet tamam. Mesela ne atacaksın? Goblin çetesi tamam tomruk. Bir tane vurdu çok güzel be. Bir tane bile arkadaşlar hasar yeter. Şu anda aslında tersten Goblin çetesi bassam adam hiçbir şey atamaz. Bravo. Allah arkadaşlar çok çok kötü oldu bu. Çok adam arkadaşlar heyecan yaptım orada ufak bir. Bir tık heyecan yaptım o yüzden oldu. Evet çarpması da var doğru. <laughs> Neyse arkadaşlar tersten cadı basalım artık bizim atak sıramız değil mi yani? Geldi bence. Şöyle tomruğu harcıyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü tomruğum tek atmıyor maalesef ki. Mafeleski. <laughs> Mafeleski. Evet megası varmış adamın. Bravo. <laughs> Alkış. Neyse arkadaşlar şöyle bir alev aslında oraya çok güzel gidermiş ya. Ta en baştan atsaydım keşke. Arkadaşlar adam zaten orayı aldım kafasında. Ama evet aldı zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yenildik sanırsam. Ya arkadaşlar ama bu seviyeler birazcık güçlü seviye farkı ya bence. Hani seviye farkına dengeleme gelse alırdım. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar birazcık orada zarara girdik. Hani kabul ediyorum. Ana kuleme niye <laughs> fıçı atıyor ya. Neyse arkadaşlar. Son bir maç girelim o zaman arkadaşlar. Onu da yenersek yenelim, yenilirsek yenilelim de bu arada 33 kupa yedik eksi. Arkadaşlar şöyle hemen maçımıza girelim. Zaten bu kupa direkt kazanırsak sanırsam hedefe geliyoruz. Tamam o zaman ciddi oynayacağım. Goblin çetesi atalım köprüden. Baskı amaçlı. Zaten arkadaşlar bait gibi oynayacaksınız bunu. Yani böyle basacaksın. Goblin çetesi sendeyse basacaksın. Oklar attı. Şu anda iksirini sayabiliyorum. Mesela şu anda 1 iksir zararda. 2 iksir zararda. 3 iksir zararda. 4 iksir zararda. Artık at bir şey ya. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar adam 3 iksir zarara girdi zaten daha maça başlamadan ya. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Vallahi benim işime gelir. Benim bal gibi işime gelir ki boss haydut oynuyormuş zaten. Oynayış tarzına <laughs> bir bak. Bir de özelliği de gitti orada harcadı ya vallahi.
<clears throat> Ne yapacağım mesela? Mesela domuz binicisine ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Umarım mega atmaz. Umarım mega atmaz. Oh, tamam, mega atmadı. Oo, çok güzel arkadaşlar. Megası da yok bu adamın. Megası vardır bu arada bence ama iksiri yetmemiştir orada. Öyle düşünüyorum yani. Boss haydut varsa. O yüzden arkadaşlar Goblin çetesi harcamayacağız. Dedikten bir saniye sonra Goblin çetesi harcarken benim mutluluğum. <laughs> 7 iksir. 7 iksir köprüden direkt. Nasıl bir şey bu ya? Ayıptır. Arkadaşlar ayıptır, günahtır. Şimdi tersten hani tersten umarım boss haydut basmaz. Şöyle Valkür tutayım da bari. Tamam. Basmadı arkadaşlar, sıkıntı değil. Valla boss haydut da garip bir kart. Hani bir anda böyle atlıyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Yani garip arkadaşlar. Bu arada o vuracak. O bayağı vuracak. Evet. Evet arkadaşlar, ona bir şey atmalıydı. Yoksa o bayağı vuracaktı. Şöyle hemen Alev'i de attık oraya. Alev önemli arkadaşlar. Yani şu anda tek isteğim boss haydut atmaması. Atmaz umarım. Tamam. Atsaydı çünkü orada ufak bir stres, sıkıntı falan olabilirdi. Tamam. Şu anda atsa da sıkıntı değil arkadaşlar. Tamam, oklar mı basar? Oklar bas artık. Heh, tamam. Bas. Öfke bastı ya Allah'ım. Okları neye saklıyor acaba? Heh, şimdi mi basacak? Evet. Yani klasik bir boss haydut oyuncusu arkadaşlar. Yani hiç şaşırtmıyor arkadaşlar. Hiç şaşırtmıyor. Şimdi de gidip Valkür basacak oraya. Çünkü topluluk eşittir Valkür. Valkür eşittir ölüm. Bu ne? Ne oldu az önce bir sen baga mı? Ha tamam, şey ölmüş. <laughs> Arkadaşlar bir an dedim hani o kadar hızlı ölmesine şaşırdım yani ya. Arkadaşlar ama olmaz. Git boss haydut. Git kış kış. Kış, seni sevmedim. <laughs> Ya o ne ya? O oklar ne mesela? Hani orada neyi kurtarmayı bekliyor? Bir de Allah'ım gözlerim kanıyor. Yemin ederim gözlerim kanıyor. Bu nasıl bir oyunculuk? Ya bu oyuncuysa ben neyim? Ben oyuncuysam bu ne? Bu adam ne yani arkadaşlar? Adam boss haydut oynuyor, onu da beceremiyor ya, neyse. Valla arkadaşlar bana yayında bot diyenler aslında böyle bir şey yaptıracaksın, böyle göstereceksin bunu. <laughs> Tamam şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben herkesi seviyorum. Herkese sevgi doluyum. Ben iyi bir insanım. Neyse arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bu kadar olsun. Bu arada hiç kupa çıkamadım. Toplam kupam hiç değişmedi arkadaşlar. Yani günlük rutinim arkadaşlar. Günlük rutinim. Günlüğümde zaten her gün aynı şeyler oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor yani. Bu arada bunlar çok iyi ya arkadaşlar. Bu ödülleri kaçırmayın bence. Hani oyunu sildiyseniz bile geri yükleyin, alın şu ödülleri ya. Vallahi çok iyi. Hiçbir şekilde reklam yapmak için söylemiyorum bunu. Harbi çok iyi ödüller. O yüzden diyorum. Ben ciddi biriyimdir arkadaşlar. Ben şey biriyimdir. Doğru biriyimdir. Bana güvenebilirsiniz. Şüpheli. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle. Oo, gece cadısı çıktı bu arada. 3 yıldızdan. Nasıl oluyor be? Neyse 2 yıldız bakalım. Belki bir şey çıkar arkadaşlar. 3 yıldız ve üstünde direkt kaydı açıyorum.
Evet arkadaşlar, canım Supercell'im yine bir kere sadece 3 yıldız verdi. Çok seviyorum kendisini. Random kasalardan 5 yıldız çıkartıyorum. Gidip o 11 tane kasadan gidip şey çıkartamıyorum. Vallahi çok seviyorum kendisini. Bak burada da <laughs> 250 taşa vermiş. Oo, balıkçı alalım. Bu arada balıkçı efsanevi mi ya? Harbi ben balıkçıyı sıradan falan <laughs> sanıyorum. Harbi arkadaşlar bu arada cahilliğime denk geldi. Balıkçı harbi nasıl efsanevi ya? Neyse arkadaşlar. Balıkçı da aslında güzel kart yani. Şöyle arkadaşlar emojiler var. Tamam neyse, ben artık konu biraz değişmeye başladı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda başka oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.